Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Ben o.
Ben Mehmet ve bugün Hunger Games'in <laughs> yeni bir bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. Lan
Lan kılıç, kılıç candır. Allah alamadım.
kınayı getir aney, kınayı getir aney. Rotamızdan ilerleyelim.
Copyright yemeyiz değil mi bunu?
Lan oğlum.
Lan türkü lan yemeyiz inşallah.
<laughs> Yersek de seni döverim. Senden alırım copyright'ı.
Hay Allah'ım yarabbim ha.
Dur dur dur. İzle izle izle. İzle. Beleşten adam öldürüyorum. Değil mi? Oo.
Bir alamet geliyor.
Adam bize vuramadı lan. Yüzümüze baka baka gitti.
Son sözüm ne olsun Allah seni.
<laughs>
Bak şeyi öldüreceğim mesela, atıyorum bir tane şey. Yani doğal hep kabul alan bir tane adamı öldüreceğiz, tamam mı? Son sözün ne olsun Allah seni.
Kanka öyle bir şey var ya hani Vine'ını çekiyorlar ya. Belki izlemişsindir.
Şey Red Bull.
Adama çarpıp gidiyor. Şey diyor. İnşallah ölürsün tamam mı? İnş diyor. İnşallah da demiyor. Ya da sakat kalırsın inş diyor. Adam vah diye kalıyor yerde.
Her şey pusu kuran şey Azrail miydi neydi lan?
Ne bileyim oğlum ben ya.
Pusu kuran Azrail Türk sinemasında var ya. Şey Allah'ın canını alsın sonra adam bayılıveriyor direkt. Pusu kuran Azrail. Öyle miydi lan?
Hayırlısı be Uğur.
Bir de Azrail işi bırakırsa diye bir tane video var.
Lan öyle şeyler mi izliyorsun Uğur sen de ya?
Bebeği öldüremiyor.
Uğur'u görün arkadaşlar. Uğur'un rezilliklerini görün, anlayın burada.
Lan mal mısın, komik video. Sen izlemedin mi?
Abi izledim de ama kaç yıl önce izledim ben bunu? 3 yıl önce falan.
Ben dün mü izledim dedim.
3 yıl önce olmamıştır lan. 3 yıl önce nasıl izlerim ben? 3 yıl önce Azrail ne onu bile bilmiyordum. Biliyordum lan. Kınay. Oo abim pro. Lan şöyle diyen, ciddi anlamda diyen var mıdır ki lan böyle videoda? Pro şöyle böyle.
Sen.
Bak biz şaka anlamında diyoruz. Akılsız. Şunu bir 9'a alıverin iyiydi. Tamam.
Bir FNS yapsak çok güzel olacak.
Kanka.
Ha?
Parkur isteyen uçak.
Aynen lan, oraya gideceğim lan. Uğur burada ne ölmüştü bir gün. Uğur'la oynuyorduk.
Nerede?
Aa, map'te.
Burada ölmedim, burada ölmedim.
Burada öldün lan. Kütlerin ettiği adam öldürdü diye seni, hatta ben dediydim şeyin oradayım gel diye.
Her şey demin böyle neydi?
Demin mi?
Demin geçtiydin.
Lan gelin. Aynen aynen öyle bir yerde.
Tamam hatırladım.
Abi benim şey çok kötü ya. Bir de onu koysak iki adamları yakarız. Adamları yakmak böyle cayır cayır yanmalarını çok istiyorum şu an.
Çılgın Mehmet.
Çılgın Mehmet ortalığı yakıyor. O nereden çıktıydı ya? Vallahi benim.
Neydi şey? Ne? Yengemle coşarken mi öyle bir şey? Ben öyle bir şey duydum açıkçası da.
Aynen. Ben de öyle bir şey duydum. Hatta şey abimiz demişti bize. İsim vermeyelim Uğur. <laughs> Şimdi Uğur direkt sülaleyi sayacak. Anam neredeydi orası lan? Uğur! Oğlum!
Drop best.
Kanka senden çok oynamışımdır lan ben Zone 85'te. Ciddiyim bak bir...
Benim Hunger Games'o.
Çok neyse hadi. Abi nerede bizim yer yok. Haydi aha aha da buldum seni. Aha da bırakmam seni. Aha da öptüm yanağından. Aha da gidiyorum. Aha da gittim. Beyler bu arada ananı dur. Lan ne oldu? Ha, fall damage yedik.
Evet. Yarım saatte varırız oraya. Şaka şaka.
9 kişi kaldı. Şimdi bunları 3'e bölüp deathmatch oynatsa süper olur lan. Valla ben yapardım eğer böyle.
Team Deathmatch.
Aynen. Yok lan. Ha aynen aynen. 3-3 böyle ayıracaksın, timlere vereceksin.
Team Deathmatch işte.
Oğlum adam şeymiş lan.
Lagger, lagger.
Lan. Vay amık, ne yapacağım şu an, çok heyecanlıyım. Ne yapmam gerekiyor?
Sakin olma.
<laughs>
İlk baş bir FNS'leri birleştir bence. Tamam.
Bir adam geliyor mu diye bakak da.
Bence adam zaten orada parkur isteyen uçaktan geçip aldı hepsini.
Ama ben yine de gideceğim. Şey crafting var ya orada.
Aynen. Ne yapacağım?
Çok şey. Kanka ok falan yaparız. Buradan eskiden ben hiç geçemezdim ilk denemede. Şimdi denemeden geçiyorum.
YouTube'a başlamadan önce her zaman ilk denemede geçerdim. Ama YouTube'a başladıktan sonra
<laughs> Kocam bunu bırakmak zorundayım.
kanka şuraya baksana sen be.
YouTube pişmanlık.
Değildir, değildir. Cidden bak, oradan bak, adam filan gelirse söyle.
Madam geliyor kanki.
Ya adam ya. Ananı satayım.
Allah belanı ya.
<laughs> Ananı satayım. Allah sıçtık.
Ya Mehmet. Bir videoda failsiz olsa. Git suya atla oğlum. Su yok muydu? Su yok değil mi?
Lan oraya gidesiye kadar söner lan. Lan sokarım şuraya. Sonra bunları yakacağız. Pantolonda şey eksik.
Kafa yapacağız lan.
<laughs> Aa, pantolon yaparız şurada değil mi?
Allah kafayı yapacağız yakında. Yaparız, tam yaparız anne. Uf. Ayşe.
Allah'ım. Oo tamam dur. Oh bitch. Get up the witch. Oo abi.
Uuu, team olan. Oğlum burada nasıl güvenip de team oluyor ben onu anlamıyorum.
Ben oluyorum kanka. Ne yapıyorum la ben?
Hayır öyle değil. Mesela oyundayken değil de mesela oyundan önce team olursun anlarım da. Oyunun içinde mesela team olan pek
34 tane. Okumuz var.
zaten ok kullanmayan biri olduğu için sorun yok.
Ne?
Ok kullanmayan, pek fazla ok kullanmayan biri olduğu için.
Aynen öyle hacı.
Yani son oyunlarında gördüm ki pek fazla ok kullanmıyorsun.
Neden öyle dedin Uğur?
Çünkü ok kullanmıyorum.
Abi ben var ya o map'te hiç oynamadım biliyor musun? Hani bir tane uçak vardı da parkur ananı satayım.
Türbülans.
Yok lan orası değil. Parkur yaparak gidiyorduk ya. Uçak deyince niye türbülans geliyor senin aklına?
Çünkü tek uçaklı.
Hayır oğlum ne bileyim belki orasıdır yani.
Ne parkuru ya?
Ya böyle parkur falan yapıyorsun. Almış la yavşak.
Bir de şey de getiriyormuşsun şeye.
Vallahi ben denk getiririm Uğur biliyorsun.
Git bir banyo yap derim o zaman.
Ramazan gününde tövbe yarabbim.
O zaman tazelemek amaçlı.
Haydi bir anda sessizlik oluştu. Ben ikinci değil, üçüncü değil, altıncı rotama doğru ilerleyeyim. Artık o kadar çok oynadım ki burada. Belki var ya bu hani şeyler güncelleniyor ya mapler. En fazla bu map bence hayatımda en fazla bu map güncellenmiştir yani benim. Çünkü abi şunlar falan hiç yoktu.
Chest'ler yeniyor herhalde.
O zaman bir dakika var.
Oo! Lan ne almıştım lan ben ortadan? Oradan ne almıştım ben? FNS.
Nope ne demek kanki nope?
Ha?
Nope.
Ben de bilmiyorum.
Trap, tuzak demek.
Helal. Adamın İngilizcesi var.
Yani.
Farkımız şeklimiz ben.
Şu geride de var bir sandık. Oynaya oynaya ben de öğrendim. Nasıl çok yani.
Oha 5 kişi kaldık. Bu arada 39 kill, 3 tane de kazanma var. Bunun ikisi videoda sanırım. Bir tanesi de şeyde.
Bu arada 113 abone olduk.
Video dışında.
<laughs> Her bir abone atladığımızda teşekkür videosu.
Aynen. Aha da gidiyorum. Aha da gittim. Kanka adam geliyor mu gelmiyor mu diye bir baksana.
Bakıyorum. Soyup soğana çevirdim ben seni. Bir kere daha birleştirirsin efendim, iyi olur yani.
Tamam. Uzaklaşalım gidelim buralardan başka yerlere.
Copyright yiyelim daha sonra.
Kanka böyle bir şarkı yok.
Yok mu?
<laughs> Cidden yok. Şu an uydurdum.
O zaman söyleyebilirsin Mehmet.
İçimden gelmiyor şu an. Şu o lafı dedikten sonra içimden gelmedi şarkı söylemek.
Olsun, copyright bir suçtu. <laughs> Copyright olsun, yakalandım. Copyright pişmanlıktır.
Bir gün YouTube'da içimden şarkı söylemek gelmişti. Videoyu attığımda copyright diye bir şey gördüm. Aman tanrım dedim. <laughs>
<laughs> 4 tane altın elma var, ne yapacaklar hepsine.
Kanka bir laf gördüm.
5 tane.
Unuttum şu anda, neyse. Kanka dünya malı dünyada kalır. O Minecraft malı, onun için Minecraft'ta kalacak. 5 dakika sonra.
Altın elma mı?
Aynen. Slow mu? Kim dedi lan onu? Beyler cam da açık şu an. Çok şeyiz. Aha.
Allah, party hard yapıyor yalnız şeyler. Ana ok kullanıyorsun sen.
Amık. Çoğu kişiden iyi kullanırım ben. Lan ne fall demekçilik.
Adam vallahi fall damage alacak şerefsiz seni şimdi. Tamam 4 kişi kaldınız.
Öldük sandık lan. Vallahi öldüm sandım.
Yok şimdi. No problem.
Ben şimdi yanarım dur.
Dur dur Mehmet.
La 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 la. O ne olta varmış lan adamda. Değil mi? Yalnız orada o adamı oklayıp almasaydım şu an alamamıştım.
Adam balıkçı. Olabilir.
Ana niye?
Hacı Mehmet.
Lan. Ananı sikeyim.
Oha adam nasıl koşuyor lan öyle depere bak. Yalnız bize lagın alası girdi, ben size söyleyeyim.
Lak mı?
Bize girdi. Altın elmayı daha sonradan yedik. Baksana ok sonradan gidiyor. Çok tuhaf bir şey oldu şu anda. Çok kötü bir şey. Hadi bir tane kill al ya.
Lan. Üçüncü olduk. Atsak mı ki? Ama abi lag girdi gördünüz. Neyse beyler, videonun burada sonuna geliyoruz. Ben belki atarım belki atmam. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere, bye.